Sizlerle There's No Guns modu deneyeceğiz. Arkadaşlar bu bıçak şöyle vurduğunuzda yapıyor. Bu paraşütler mesela hayatta kalmadı. Buradan bir atladık, yavaş indirir böyle. Ama değiştirince böyle düşersiniz. Bu şey dürbün arkadaşlar. Şu gece görüşlü dürbün. Evet arkadaşlar, geceleri çok iyi oluyor yani. Evet arkadaşlar, onu gösterdim. Arkadaşlar ee... Arkadaşlar kıyafetleri giymiyor nedense, ona çok şaşırdım ben de. Şu çalışmıyor. Evet arkadaşlar, bunu deneyeceğim. Evet arkadaşlar, el bombası. Şöyle ama sanki ördek gibi çıkıyor arkadaşlar. Ve böyle patladı. Arkadaşlar şu fragment grenade diyor. Bu da böyle böyle hani araba gibi. Bu da böyle. Arkadaşlar molotof, bunu bilmeyen yoktur. Bir dakika arkadaşlar, oyundan at. Arkadaşlar çok bomba atınca oyun çekiyor. Onu söyleyeyim, hani en baştan yapacağım. Çok uzağa atın. Hemen geri çekin. Mesela arkadaşlar oraya attım, patlayacak. Yine çöktü. Evet arkadaşlar, sadece birer bomba atacağım. Yoksa oyun çöküyor. Evet arkadaşlar, attım. O patlayacak şimdi. Ve patladı arkadaşlar. Bir tane bomba bu kadar yapıyor. Bu fragment el bombası. Yine tuttu ya. Evet arkadaşlar, dedim bir sıra bombaya atacağız. Aynı beyaz bir şey çıkıyor arkadaşlar. Patlamasını bekleyelim. Arkadaşlar bu iki sefer patlıyor, daha büyük. Bu da molotof. Bunu bilmeyen yoktur. Neyse arkadaşlar siz şimdi arkadaşlar bombayı ele alalım. Şöyle koyduk. Hani bunlar çıktı şimdi. Bunlar yarım saat temizledikten sonra böyle atın. Hemen yanıyor. Ve temizledik arkadaşlar. Duman bombası. Bunu uzağa atacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duman bırakıyor. Hem kendi oyunumuzu attık hem oyun kasıyor. Hem de arkadaşlar hiçbir şey göremiyoruz. Hem yavaş yürüyebiliyoruz. Hem saldırı hızımız azalıyor. Hem de hiçbir şey göremiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yer kapkaranlık, göremiyoruz.
Arkadaşlar bu silah çalışmıyor. Bu da çalışmıyor. Çalışmıyor. Arkadaşlar kırk dört Magnum. Arkadaşlar bu silahlar sürekli ok atıyor yani onu da söyleyeyim. Mesela zombi çıkıyor. Arkadaşlar oyun çöktüğü için çok özür dilerim. Açıp kapatmam çöküyor. Evet arkadaşlar bu silahlar da bir şey atıyor sanmayın yani ok atıyor aynı. Sadece böyle. Hani A K kırk yedi. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu silahlar da hayatta kalmada şu işaret çıkmaz ama normalde mesela böyle var. Onun üstüne bastığınızda şarjörü tekrardan dolduruyor. Ve gördüğünüz gibi sıktık. Bunu çıktım bunun üstüne basın. Ama o yaratıcı da olur. Hayatta kalmada olmaz. Arkadaşlar silahları alıp tekrar. Evet arkadaşlar silahları alalım. Arkadaşlar e, bu A K yetmiş dört bir farklısı. A K kırk yedi. Aynı taramalı sadece şey farklı. Hasarı. Evet arkadaşlar şu işaret çıktım baktım tekrar. Bu da A T dört, bunu bilmeyen yoktur yani. Call of Duty iki Modern Warfare oynadıysanız, e, Modern Warfare iki oynadıysanız bilirsinizdir. O yüzden uçaklar atılıyordu. Arkadaşlar ok, bunu herhalde herkes şeyde görmüştür. Evet arkadaşlar bu da keskin nişan tüfeğinin patlayan hali. Böyle altın olanlar genelde patlıyor ama bazıları patlamıyor. Mesela arkadaşlar gördünüz. Evet arkadaşlar patlattık. Bu da onun patlamayan hali. Böyle. Arkadaşlar bizon. Böyle. Evet arkadaşlar şu oku biliyorsunuzdur hepiniz. Attığınız zaman patlıyor yani. Ama zamanla. Şu da onun patlamayan hali. Normal. Bu Desert Eagle. Arkadaşlar şu Desert Eagle Gold'u falan göstermiyorum. Altını göstermeyeceğim. O da aynı yani patlamıyor. Ben devamını göstereyim size. Arkadaşlar silah seçip tekrar. Evet arkadaşlar tekrardan buradayız. Ee, Dragunov arkadaşlar. Bunu da aynı Call of Duty'de görmüşsünüzdür. En iyi keskin nişan tüfekleri. Ama sekmeleri çok fazla. Arkadaşlar bunu çimenleri bilerek yaptım. Bu ateş hani e, bilen biliyordur. Bunu yaktığınızda ateş yakıyor böyle. Çimenler rahat, daha rahat yanar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen yaktım. Siz nereye atarsanız arkadaşlar.
Yandı. Evet arkadaşlar, hiçbir şey kalmadı gördüğünüz. Bir tane sıkar. Oo, bitti. G üç. Bunu da göstereceğiz. Arkadaşlar bu silah ee, Sanki Baraka sanırım. Evet arkadaşlar, G L bir. Bu roket olması lazım çünkü. Evet arkadaşlar, T N T bırakıyor gördüğünüz gibi. Tekrardan dolduralım. Evet arkadaşlar, atıyoruz. T N T bıraktı ama patlayan. G L altı. Evet arkadaşlar, bu G L bir bir tane, bu da A. Hani G L altı kaç tane mermi bırakacağı göre. altı tane şey bıraktık. Clash arkadaşlar, uzun mermili. Tabanca. Normal arkadaşlar. Daha uzun tabanca. Call of Duty aynıydı. İşte. Arkadaşlar bu taramalı. Evet arkadaşlar, bir sürü mermi havadan ok yağacak şu an. Çok iyi gitti. Ta gördüğünüz gibi buraya kadar gitmiş. Arkadaşlar ondan sonrasını seçelim. Arkadaşlar seçip tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, e, tekrardan bu. Bu L doksan altı, bu da bir keskin nişancı değil. Böyle arkadaşlar. Bu M on dokuz. Bu M on dört. Taramalı böyle arkadaşlar, çok kötü. Arkadaşlar bu taramalı olması lazım. Evet, taramalı. Böyle arkadaşlar, bu M yirmi sekiz. Bu da bir keskin nişancı. Bu A S M, bu da aynı, sadece beş mermi var. Arkadaşlar bu da aynı A S M'nin aynısı, sadece daha uzun menzilli. Arkadaşlar bu gece görüşlü. Geceleri çok işinize yarar hani böyle. Mesela böyle arkadaşlar. Şu M taramalı yani. Evet arkadaşlar, ben size silahları seçip tekrar. Evet arkadaşlar, bir roket daha ve patladı. Evet arkadaşlar, bu M iki kırk dokuz, bu bir taram taramalı sanırım. Böyle M on on dört arkadaşlar, bir on dört yani. Uuu, pompalı arkadaşlar bu. Kaç tane attı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane atıyor arkadaşlar. Mesela zombilere tam uygun zombi saldırısı geliyor. sekiz zombi yan yana atın. Hepsini böyle alır. iki, dört, altı, sekiz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bu da aynı. Bu daha uzun bitiyor mesela. Hani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar, bu aynı. Makara.
Arkadaşlar bu da minigun'un patlayan hali mesela. Şu o şunlar zaten obsidyen gibi bir şey. Ne kadar isterseniz patlayın. Onu şöyle mesela. Ha, patlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere minigun patlayan haliyle her türlü patlattım. Bu da minigun'un normal hali arkadaşlar. Minigun Evet arkadaşlar, bu mini Uzi. Uzi bilen vardır. M P beş. Arkadaşlar silahları çeşit. Evet arkadaşlar, tekrardan şu Metar. Ee, arkadaşlar multiple roket launcher. Gördüğünüz gibi ikili iki iki üç tane fırlatıyor arkadaşlar. Bir buraya gitti, bir buraya gitti mesela. Şu da Counter Strike silahı. Bilen vardır arkadaşlar. Şu aynı keskin nişancı. Aynı yapıyor arkadaşlar mesela böyle. Remix'i, pompalı, yedi tane var ama. Daha çok. Raygun. Ben de nasıl bir şey arkadaşlar bilmiyorum bu silah. Kızıl taş bırakıyor yani. Arkadaşlar R P G. Bu R P G arkadaşlar. Bu da R P G. Füzeyi biliyorsunuzdur yani. Her oyunda bu var. Evet arkadaşlar, füze. R P G. Arkadaşlar R P G bir tane silahları seçip geliyor. Evet arkadaşlar, yeni silahlar aldım. Ee, onları yapacağım. Şu arkadaşlar S G beş olmamış. Bu fırlatır. Şunu, şu silah biliyorsunuzdur yani. Ee, şu şöyle şu Scorpion bu üç yüzlü taramalı. Spas on iki arkadaşlar. Bu bir pompalı. U S P benim en çok sevdiğim silah yani Call of Duty'de. Evet. Ve arkadaşlar ve bir iki üç, bu da bir pompalı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar artı on like, artı elli like istiyorum. Gelirse çok mutlu olurum. Güle güle, görüşmek üzere.